Öncelikle herkese merhabalar. Ben Cansu Yılmaz. Atatürk Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere disleksi olan bireyler için sosyal, duygusal ve davranışsal destek konusundan bahsetmek istiyorum. Sosyal duygusal gelişim, bireyin kendini ifade edebilmesi, duygularını uygun bir biçimde yönlendirmesi ve kullanması, çevresiyle uyum içerisinde olabilmesidir. Duygusal gelişimin en önemli göstergelerinden biri, bireyin diğer bireylerle olan sosyal ilişki düzeyidir. Okullarda bulunan tüm çocuklarda bir takım sosyal, duygusal ve davranışsal problemler gözlenmektedir. Bu sorunlar okul kurallarına uyum sağlayamama, sosyal ortamlardan kaçınma, sosyal ilişkilerde yetersizlik ve benzeri olarak sıralanabilir. Bu sorunlar normal gelişim gösteren çocuklarda olduğu gibi özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarda da gözlenmektedir. Sosyal duygusal gelişim çocuğun yaşam kalitesinin göstergesidir. Sosyal ve duygusal açıdan yeterli olan çocuk mutludur. Bu pozitif yaşam çocuğun günlük ya da akademik becerilerde karşılaştığı zorluklarla rahatlıkla baş etmesini sağlamaktadır. Özel öğrenme güçlüğü olan bireylerin sosyal duygusal gelişim özellikleri. Okul öncesi dönemde sosyal duygusal gelişim. Bireylerde sosyal ve duygusal gelişimin kişilikte yer edinmesinde 0-3 yaş döneminin önemi büyüktür. Sosyal ve duygusal gelişim açısından bu evreler kritik dönem olarak değerlendirilmektedir. Çocuk bu dönemde çevresindeki insanlara karşı güven ve güvenli bir bağlanma geliştirir. Bu bağlanmanın kalitesi de bireyin ileriki yaşamında sosyal duygusal sorun yaşamaması açısından önemlidir. Bu yaş aralığında çocuğun en çok etkileşimde bulunacağı kişiler olan anne, baba, bakıcı ve benzeri gibi birincil bakıcıların çocuğa yaklaşımı sosyal duygusal gelişimin temelini oluşturmaktadır. Çocukların bu dönemde birincil bakıcılarından gördükleri sıcaklık ve sahiplenme kişiliklerine olumlu katkıda bulunurken, reddedilme ve ilgisizlik çocuğun sosyal duygusal yönden sıkıntılar yaşamasına neden olmaktadır. Özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarda ise birincil bakıcıların davranışları çocuğun üzerinde daha fazla etki bırakabilmektedir. Araştırmalar birincil bakıcıların öğrenme güçlüğü olan bu çocuklara tanısı veya herhangi bir yetersizliği olmayan çocuklarına kıyasla daha olumsuz düşüncelerle yaklaştıklarını ve daha sert, mesafeli davrandıklarını göstermektedir. Birincil bakıcılar bu çocuklara göstermeleri gereken ilgi ve sevgiyi ona göre daha zahmetsiz ve daha başarılı olan kardeşlerine yöneltebilmektedirler. Bu çocuklar aynı davranışlara okul öncesi dönemde akranları tarafından da maruz kalabilmektedir. İlkokul döneminde sosyal duygusal gelişim. Özel öğrenme güçlüğü her ne kadar okul öncesi dönemde fark edilse de bu çocuklara kesin tanı ancak birinci sınıf tamamlandıktan sonra konulabilmektedir. Bu sebeple ilkokulun ilk yıllarından itibaren çocuğun akranlarından farklı olduğu tespit edilmektedir. Gözlemlenen bu yetersizlikle ilgili olarak çocuğun kendisi, birincil bakıcısı ve öğretmeni çoğunlukla durumla nasıl baş edeceklerini bilememektedirler. Çocuk çevresindekiler tarafından zor öğrenen, sorumsuz, tembel, akademik çalışmalar konusunda isteksiz birey olarak adlandırılmaktadır.
Okulun ilk yıllarından itibaren okul ve aile ortamında yaşadığı zorluklar nedeniyle bu çocukların aldıkları belirli etiketler, uygun sosyal ve duygusal beceriler geliştirmesini olumsuz yönde etkilemekte, hatta çocuğun olumsuz davranışlar geliştirmesine neden olmaktadır. Özel öğrenme güçlüğü yaşayan çocukların bir özelliği de kendi davranışlarının diğer insanlar üzerindeki etkisini anlamlandırmada yaşadıkları zorluklardır. Bu durumda bu çocukların arkadaşları tarafından kabul edilmesini zorlaştırmakta ve çocukların sosyal gelişimini olumsuz yönde etki etmektedir. Öğrenme güçlüğüne bağlı olarak akranlarıyla yaşadığı problemler çocukların kendilerini toplumdan soyutlama durumlarının ilerlemesine ve çocuğun depresyona girmesine neden olabilir. Özel öğrenme güçlüğü yaşayan hem çocuklarda hem de yetişkinlerde ben merkezcilik anlayışı görülmektedir. Genellikle kendi ihtiyaçlarına ve kendi kaygılarına yönelik hassasiyetleri nedeniyle diğer insanların başarılarını ve kendilerine yapılan eleştirileri kendi açılarından rahatsız edici bir durum olarak yorumlarlar. Ergenlik döneminde sosyal duygusal gelişim. Ergenlik döneminin en tipik özelliklerinden birisi bu dönemdeki gençlerin dünyanın kendi eksenleri etrafında döndüğünü düşünmeleridir. Bu dönemde gençler zamanlarının çok büyük bir kısmını kendi duygu, düşünce ve deneyimlerini diğer insanlarınkiyle karşılaştırarak harcamaktadırlar. Aileye yaklaşım konusunda davranış ve tavırlarıyla aksini gösterseler de ergenler bu dönemde ailelerinin rehberliğine, sevgisine ve kendilerini korumalarına çok ihtiyaç duymaktadırlar. Öğrenme güçlüğü yaşayan ergenlerin ise ergenliğin getirdiği risklerden etkilenmeleri normal gelişim gösteren akranlarına kıyasla çok daha hayati önem taşımaktadır. Yavaş gelişim gösteren bu gençler bilişsel farkındalık, sosyal olgunluk ya da bilgiyi işleme ve karar verme süreçlerinin oluşmaması gibi yetersizliklerle karşılaşabilirler. Bu dönemdeki bir kız bir erkek arkadaşının ya da yetişkinin kendisine kötü bir amaçla yaklaştığının farkına varamayabilir. Ya da bir erkek arkadaşları tarafından tehlikeli ve zararlı konularda kendisinden yardım istendiğinde öğrenme güçlüğünden kaynaklı bilişsel ve duygusal yetersizlikler nedeniyle tehlikeli durumların farkına varamayabilir. Arkadaşlarıyla iyi sosyal ilişkiler kuramamış bu bireyler arkadaş gruplarına dahil edilmek adına bazen kendilerinin yapmadığı ve istemediği bir durumu savunur hale gelebilirler ve bu uğurda yanlış olduğunu düşündükleri alkol ya da uyuşturucu gibi tehlikeli maddeleri kullanmaktan çekinmezler. Bu dönemdeki her genç gibi özel öğrenme güçlüğü yaşayan ergenler de birincil bakıcılarının davranışlarını model almaktadırlar. Ebeveynlerin bu dönemde destekleyici, güven verici olmaları öğrenme güçlüğü yaşayan çocukların sosyal duygusal gelişimlerinin olumsuz etkilenmemesi açısından oldukça önemlidir. Bu dönemde birincil bakıcıların çocuklarına karşı sert ve baskıcı tutumları çocukların uygun sosyal duygusal iletişim ve etkileşim becerileri geliştirmelerini olumsuz etkilemekte, ergenlerin antisosyal davranışlar geliştirmesine neden olabilmektedir. Olumlu kişilik. Bir kişinin kendine duyduğu güven ve kişinin iş ve okul başarısı arasında doğrudan bir ilişki vardır. Kişinin sahip olduğu azim, iyimserlik, merak, adaptasyon gibi olumlu kişilik özellikleri okul yıllarında akademik başarıya, iş hayatında ise çalışma motivasyonunun artmasına etki etmektedir. Birey bu olumlu kişilik özelliklerini kazanma sürecinde birincil bakıcıları ve çevrelerinde etkileşime girdiği kişileri rol model almaktadır. Bu bağlamda ailenin ve çevrenin olumlu yaklaşımı, destekleyici tutumu ve çocuğa baskı uygulamadan destek ve örnek olması bireyin bu olumlu kişilik özelliklerini geliştirmesinde hayati öneme sahiptir.
Etkili bir çevre desteği. Okul ya da iş hayatında başarılı olmalarında aileleri, öğretmenleri, arkadaşları, iş yerindeki amirleri gibi hayatından önem arz eden kişilerin rehberliği çok önemlidir. Aileler ise farklı olarak öğrenme güçlüğü yaşayan çocukların kişilik gelişimi, geleceğe yönelik plan ve hedef koyma, gerçekçi amaçlar belirleme konusunda daha önemli bir role sahiptir. Arkadaşlarını ve ailelerini bu süreçteki tavsiyeleri ve verdikleri sosyal duygusal destek bu bireylere cesaret vermektedir. Olumlu okul deneyimleri. Üniversite hayatında başarılı olma bir kişinin lise ve önceki yıllardaki eğitimini ne şekilde geçirdiği ile doğrudan ilgilidir. Okul ve lise dönemini başarılı bir şekilde geçirmiş öğrenme güçlüğü yaşayan bir genç, üniversitede başarılı olmak için aynı şekilde gayret göstermektedir. Aynı şekilde lise ya da önceki eğitim dönemlerinde çevrelerinde olumlu sosyal ve duygusal ilişkiler geçirebilen bir genç, üniversite ya da ileriki yaşamında da bunu sürdürebilmektedir. Sosyal, duygusal ve davranışsal gelişimin bilimsel dayanıklı strateji ve yöntemler. Öğretmenlerin bu çocuklarda sosyal, duygusal gelişimde yetersizlik ve problem davranış göstergeleri tespit ettiklerinde öncelikle bir değerlendirme yapmaları gerekmektedir. Öğretmenler bu değerlendirme çalışmaları sonucunda yapacakları uygulamaları çocuk için hazırladıkları bireyselleştirilmiş eğitim planı içerisine koyabilir ya da ayrı olarak planlayabilirler. Özel öğrenme güçlüğü olan çocukların sosyal duygusal gelişim yetersizliklerini destekleme ve problem davranışlarına müdahale. Bu süreçte çocuğun eğitsel gereksinimini ve problem davranışlarının işlevlerini belirlemek gerekmektedir. Bu müdahale sürecinde davranışçı, bilişsel ve ekolojik yaklaşımlardan faydalanarak bütüncül bir yaklaşım takip edilmesi müdahale sürecini daha etkili kılmaktadır. Davranışçı yaklaşıma göre problem davranışın işlevini belirleyip bir müdahale planı geliştirmek gerekmektedir. Bu plan uygulamalı davranış analizi stratejilerinden yararlanılarak hazırlanmaktadır. Son zamanlarda özellikle olumlu davranış desteği müdahale yöntemi oldukça yaygın bir şekilde ABD'de uygulanmaktadır. Bu yöntemin bireyler için bireysel olarak uygulanması daha faydalıdır. Bu anlamda problem davranış sergileyen çocuk için okul ve aile işbirliği yaparak ve ODD stratejilerini kullanarak bir bireysel davranış müdahale programı geliştirilmelidir. Bireysel ODD müdahale planı basamakları. Öğrenci gereksinimlerini, hedef davranışlarını belirleme. Hedef davranış ile ilgili ön veri toplama. Bireysel davranış değiştirme müdahale planını hazırlama. Müdahale planını uygulama. Uygulamayı ölçme ve değerlendirme. Diğer müdahale teknikleri. Sosyal duygusal gelişimde yetersizliği olan ve problem davranış sergileyen öğrenme güçlüğü olan çocuklarda öncelikle öz saygı ve kendine güven davranışları geliştirilmelidir. Bu da ancak çocuğun çevresinde bulunan ve çocukla sosyal etkileşimde bulunan kişilerin çocuğun duygu ve düşüncelerini yeterince anlamalarına ve ona gerekli saygıyı göstermelerine bağlıdır. Öğretmen sınıf içerisinde etkili ve herkesi kapsayıcı öğretim yöntem ve tekniklerini uygulamalıdır. Sosyal duygusal açıdan yetersizliği olan bir bireye sosyal beceri öğretim planı uygulanabilir. Bu programların uygulanmasında ODD stratejilerinden yararlanılabilir, gömülü öğretim yöntemi takip edilebilir, bilişsel süreç yaklaşımı ve doğrudan öğretim yöntemleri kullanılabilir. Bu süreçte olumlu davranışların pekiştirilmesi gerekmektedir. Öncelikle bu pekiştireçlerin çocuğa göre ve onu tatmin edecek pekiştireçler olması önemlidir. Ve pekiştirme sürecinin planlanmasında UDA stratejilerinden yararlanılmalıdır.